Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Minecraft serimize başlıyoruz. Minecraft'ı yani şu an yapıyoruz. Minecraft serimiz. Şimdi birinci videomuza 6 görüntülenme gelmiş. 6 görüntülenmede yani 4 görüntüleme daha gelirse PUBG veya Call of Duty videoları gelecek. O zaman hemen oyunumuza geçelim. Bu arada bu gerçek Minecraft. Hemen oynaya diyorum. Ne oluyor? Çalışmıyor. Bir dakika. Dondu herhalde. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben açık geldim. En son ben ev yapıyordum burada. Düşmüş ölmüş herhalde. Zombi falan ölmüş. Bu arada bu yaratıcı mod. Yani eğer neydi? Yaratıcı mod şu an. Ya dur, neydi ya? Ha, hayatta kalma modunun gelmesini istiyorsanız yani bayağı bir beklemeniz gerekiyor. Yani şaka şaka gelecek. Onu da birkaç video sonra gelecek arkadaşlar. O zaman hemen devam edelim evimize. Yani ben bunları video çekecek ama o zaman kayda girmedi. O yüzden yani kayda girmemiş, ben baktım. O yüzden öyle kaldı. Ben direkt yapamamışım, hiç bakmamışım. Kayda girmeden oldu bunlar. Hemen bunun evimizi yapalım arkadaşlar. Böyle güzel bir ev yapıyorum şu an. Bu arada Mustafa Ali gelecek ama şu an değil. Bu videoyu ben tek başıma çekiyorum. Mustafa Ali videolarımız da gelecek. Zaten ilk videomuz Mustafa Ali. Yapıyorum şu an. Dışarıda ses gelirse özür dileriz. Evet, şu an yapıyoruz. Bizim kapısını da yaptık. Şu an gerçekten çok zor. Büyük, büyük bir ev yapıyorum. Yani Minecraft videolarını çok istediniz. Yorumlar Minecraft videosunu çok istedik. Ezan okunuyor. İnşallah. Bu arada minik kömürü göstermemizi istiyorsanız o videoda gelecek ama öyle video değil, yani oyunun videosunda değil. Başka bir video gelecek. Direkt çekip atacağız. Yani hep oyun videoları gelmeyecek. Hep Brawl Stars videoları gelmeyecek. Onu size söyleyeyim. Hep Brawl Stars çekiyorum ama bu sefer Minecraft çekiyorum. Bu arada ben bunları eğlencesini çekiyorum.
Evet. Yakında mikrofon alabilir miyim dermişim. Bu arada bayram geliyor. Bugün de kandil. Kandilimiz mübarek olsun. Daha çok gelişeceğimize inanıyorum. Soru cevap videosu da gelecek. Hemen devam ediyorum evime. Fazla konuşmaya ezan okunuyor. Cüp cüp cüp. Benim sesim çok iyi geliyordur. Evet. Burayı tamamladım. Burayı da yapmamız gerekiyor. Şöyle. Ay havaya baktım. Tam burada da şeyler falan varmış. Size hemen biz yapalım evimizi. Ne zamandır Minecraft'a girmiyordum bu aralar. Ve bu videoda girmiş oldum. Gerçek Minecraft bu arada. Bir falan zaten yerlerden anlamışsınızdır. Yani bazı böyle ücretsiz olanlar vardır yani öyle Mastercraft gibi işte online'dan değil. Daha yani şeyi. Yani biraz televizyon sesi geliyor olabilir ama onun için özür dileriz. Hemen burası uzak geldi. Minecraft'ı çok seviyorum ve oynuyorum. Yani ben 2019'dan beri Minecraft oynuyorum. Minecraft çok önce çıkmıştı. Belki 2018'den beri de oynuyor olabilirim. Hemen yapıyorum. Dünden beri video gelmiyordu. O yüzden ben de bugün video attım. Çatısını demir yapmayı düşünüyorum. Evet. Böyle böyle gideceğim. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Ben bunları hemen yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burayı tamamladım. Şimdi çatısını yapıyorum. O zaman ben çatısını yapıp hemen geliyorum. Çünkü videomuzun dakikası uzuyor.
Ay. Son bloğu da koydum artık. Valla siz şu an izliyorsunuz ama böyle geçeli. Bir sabah oldu, akşam, akşamdan sabah oldu yine biliyor musunuz? Yani akşam oldu, sonra yine sabaha geçtik deyip. Şimdi evimize biraz meşale koyalım çünkü çok karanlık bakın. Ama burası açık kalmış, ben bunu görmedim. Evet ve böyle daha çok karanlık oldu bakın. Şu an kapı açık olduğu için şimdi mesela meşalelerimizi koyacağım üstüne. Bir arkadaşlar. Koyuyorum meşalemizi. Daha ışınlansın, aydınlansın ki bir şeyler görelim, değil mi? Göremiyorum. Ha. Evet ama bu kadar ışık bize yeter mi? Yetmez. Uyuyoruz da yapmadık ki var. Suyu alıyorum kovası. Şurada neredeydi o? Bir tane blok vardı, böyle ışık veriyordu. Neredesin o blok? Onu arıyorum şu an. Burada zırhlar var. Benim zırhım var mı? Gerek yok. O bloğu arıyorum. Işıklığımsı bir bloktu arkadaşlar. Ağlamadı gitti o blokları. Blok var biliyor musunuz? Işık veriyordu. Blok görmüştüm ben ya. Nerede? Hemen şuraya da bakayım. Bloğu bulacağım. Nerede ya? Bulamadım bloğu. Biliyorsunuzdur siz, böyle ışık veriyor. Allah. Şöyle iniyorum. Ama yok işte. Neyse arkadaşlar. Şimdi meşale koyalım. Buralara. Bayağı. Allah, su koydum yanlışlıkla. Allah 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 Allah. Ay, siz bu yere gelmeyin sakın. Oh, oh, oh. Meşale koyacağım diye su koydum ya. Allah Allah, daha çok. Sakın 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 taşmasın. Blokları kırmak da şimdi çok zor olacak. Hayır hayır hayır, taşmasın ya. Aa, gitti ev. Ev gitti kardeşim. Suyu evinde bulundurmayacaksın.
Işıklar koy, ışıklar koy, ışık koyacağım diye su koymuşum yanlışlıkla. Bu ev gitti artık. Bunun kurtarma şansı yok. Yani sularla doldu. Şimdi arkadaşlar ben hemen şuradan bir lav alayım şu suyun yerine. Bekleyin. Lav alayım sonra şey diyeyim. Bak. Bak bak dönüşüyor şöyle şeye. Sonra onları kıracağım. Öyle düzelebilir ancak. Her yere su yayılıyor. Su koymuşum. Böyle bakın evin içi su. Bu biliyorsunuz arkadaşlar yeni bir ev yapmamız gerekiyor anca. Yok arkadaşlar böyle düzelmez. Taş oldu, bir şey oldu. Ev battı gitti. Şuradan çıkayım. Evin içi deniz oldu. Gitti canım evim. Bakın. Evin içi ev. Terk edilmiş ev ismini koyacağım. Evet. Geliyorum. Ben Yazdım ve gidiyorum. Başka yer yapacağım. Yani arkadaşlar şu an videomuzun yaklaşık 12 dakika oldu. Yani sizleri çok seviyorum. Video beni like atarsanız da başka videolar da gelecek. Evimiz gördüğünüz gibi yandı gitti. Ve hoşça kalın.